İbrahim abi. Ya sen Urfalısın, hemşerimsin ama kusura bakma ama bu kadar rezil bir açıklama olabilir mi? Ya sen milleti nasıl aptal yerine koyuyorsun? Daha iki gün önce Acun Ilıcalı biz yabancı hakem istiyoruz, istiyoruz, istiyoruz diye bas bas bağırıyor. İki gün sonra çıkıyorsun, sen bu açıklamayı yapabiliyorsun. Niye? İşte bak ben burada diyorum ki haftalardır Galatasaraylılar kızıyor. Diyorum bunların kitlesi aptal. Gerçekten aptal. Ya bu Galatasaraylılar aptal demiyorum. Bunların hitap ettiği kitle aptal diyorum. Sosyal medyadaki bu troll takımı falan filan.
Hı hı.
Gerçek Galatasaraylılar aptal değil. Akıllı insanlar çoğu. Farkındalar bir, bir sürü şeyin. Ama bunların hitap ettiği kitle aptal. Şimdi bu, bu açıklama yapıyor. Bu troller evet Fenerbahçe hadi bakalım yabancı hakem istesin. Ulan Fenerbahçe resmi sitesinden açıkladı. Başvuru yaptı. Fenerbahçe Acun Ilıcalı defalarca konuştu. Galatasaray ne yaptı? Yabancı hakem gelmesin diye tahkim kuruluna başvurdu Galatasaray. İşin gerçeği bu. Ama bunların, tekrar ediyorum, Galatasaray'dan genelinden bahsetmiyorum. Bu sosyal medyadaki troll, aptal troll ekibinden bahsediyorum. Evet Fenerbahçe, ya gerizekalı mısınız lan siz? Milleti aptal mı zannediyorsunuz siz? Hatipoğlu, İbrahim Hatipoğlu için aynı şeyi söylüyorum. Sen milleti aptal mı zannediyorsun ya?